Merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir sohbet içeriğiyle birlikteyiz. Çünkü bugün böyle yaşadığım bir olaydan sonra aklıma bir şey geldi. Böyle düşündüm birazcık ve dedim ki neden böyle? Ve bu konuyu birazcık sizinle de paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi konumuz şu. İşte bugün okulda yaşadığımız bir olaydan bahsedeceğim. Böyle mesela olay yaşandı. Böyle bir sürü insanla hiç tanımadığım ama aynı sınıfta olduğum ve çok sinir bozucuydu. Yani onlara karşı çok sinirlendim böyle kendi içimde ve bu olayı böyle sık sık yaşıyoruz. Çok saçma. Okulun düzeniyle alakalı bir durum bu. Ve daha sonra işte dedim ki sürekli bunu yaşıyoruz ama insanların da bu olay karşısında davranışları o kadar saçma ki. Bu sadece insanların olay karşısında davranışıyla da alakalı bir şey değil. Yani mesela atıyorum oturuyoruz bahçede, sonra hemen yan tarafımızda başka bir masa gibi bir şey var. Orada bir tane çocuk oturuyor ve bağıra bağıra işte her cümlesinde 5 tane küfür, argo kelime sürekli böyle herkesi rahatsız ede ede konuşuyor. Ve mesela bu beni çok rahatsız ediyor. Ya da işte mesela bugünkü olayı anlatacağım bu arada size. Çünkü çatladınız biliyorum. Ben çatlardım çünkü. Şimdi mesela bizde bir şey var. Hani her okulda atıyorum lab derslerinde histoloji labımız vardı, imza atılıyor. Özellikle de lab derslerindeki o devamsızlık çok dikkat edilen bir devamsızlık. Yani imza atman gerekiyor. Şimdi bizim lablarda da herkes böyle 50 kişiye imza attığı için o bir saatlik derste 100 kişiye imza kağıdı dolaşmıyor. Yani imza atman kaç dakika sürebilir ki? Böyle 3 saniyede imza atarsın, yanındakine verirsin. Ama herkes böyle 500 tane arkadaşına imza attığı için imza kağıdı asla tüm sınıfı dolaşmıyor. Hatta sınıfın yarısı imza atamamış oluyor. Sonra ders bitiyor ve tabii imza kağıdı bir tane masada kalıyor. İmza atamayanlar da o masaya yığılıyorlar. Ve daha sonra işte imza atmak için bekliyorlar ve çok bir karmaşa oluyor. Çünkü bu sefer imza atmak için o masaya yığılan insanlar da böyle 5 kişiye 10 kişiye imza attıkları için asla böyle diğerine sıra gelmiyor. Rastgele imza atıyorlar. Kalemin sana gelmesini beklemen gerekiyor ya da o kağıdı böyle herkesin üstüne atlayıp alman gerekiyor. Herkes o kadar saygısız, o kadar saçma davranıyor ki. Neyse işte böyle bir olay yaşadım ve bunu daha önce de yaşamıştım. Yani sürekli böyle imza kağıdının dolaşmaması ve insanların böyle saygısızca davranması üzerine böyle birazcık düşündüm. Hani okulu seviyorum ama fark ettim ki bir şeyler eksik. Yani bu konudan daha önce de şikayetçiydim şu konuda. Okuldaki insanları sevmiyorum. Bunu fark ettim. Ya da ne bileyim başka şeyler için de dahil. Bu dışarıya çıkıyorum mesela. Hani yaptığım etkinliği seviyorum, dışarıdaki şeyi seviyorum ama insanların davranışlarını sevmiyorum. Oradaki herhangi bir olayı sevmiyorum. Ya mesela yurtta, atıyorum yurttaki o geçirdiğim zamanı seviyordum ama yurtta sevemediğim bir sürü insan vardı. Ve bazen insan diyor ki acaba sorun bende mi? Ya da Hani şey fark ediyorum ya, acaba ben mi insan sevemiyorum yoksa insanlar gerçekten sevilmeyi hak etmiyor mu? Bugün oturdum ve ciddi ciddi bunu düşündüm. Üniversiteden bir beklentim vardı. Hani oturup böyle gerçekten kültürlü, oturup düzgünce sohbet edebileceğim, gerçekten böyle olgun insanlarla tanışıp böyle kaliteli, üst düzey, gerçekten üniversitede olduğumu hissedebileceğim ortamlar hayal edebiliyordum. Gel gör ki şu an hayatımda tutup da böyle düşündüğümüzde sonuç ne biliyor musunuz? Bir ortam var evet ama mesela böyle hayal ettiğim gibi bir ortam yok. Öyle insanlar var mıdır? Elbette vardır. Herkes aynı olmak zorunda değil. Ama o insanlar neredeler hiçbir fikrim yok. Ya da mesela kültürlenmeyi falan geçtim. Böyle bilgili sohbetleri geçtim. Aksine şu ana kadar girdiğim ortamlarda gerçekten o kadar çocuksu olaylar yaşadım ki. Yani işte küsmeler, tripler, ne bileyim kavgalar, saçma sapan. Ya, üniversitedeyiz. Hani sen o insanı beğenmiyorsan hayatından çıkarıp silip atabilirsin. Trip atmana gerek yok, küsmene gerek yok, kavga etmene gerek yok. Çünkü karşındaki insan senin annen değil, baban değil, senin hiçbir şeyin değil. Senin tribini çekmek zorunda değil o insan. Yani birazcık olaylara böyle bakmamız gerekiyor bazen. Neyse, bazen işte şey oluyoruz, böyle çevremizden beklentilerimiz oluyor. Yani atıyorum, evet ben mükemmel bir insan mıyım? Asla mükemmel bir insan değilim. Ama yine de böyle beklentilerimizi yüksek tutuyoruz. Diyoruz ki tanıştığım insan şöyle olsun, böyle olsun falan. Bunları istemek bence en doğal hakkımız. Sonuçta bir yerlere bir beklentiyle ulaşıyoruz ya da varıyoruz diyeyim daha doğru kelimeyle. Ve o beklentinizin karşılanmadığını gördüğünüzde ufak da olsa bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Ya mesela ben şu an gerçekten üniversitede tıp okuyorum diye mi bilmiyorum. Ya da belki de gerçekten şu anki videomuzun konusudur bu. Hani benimle mi alakalı sorun bilmiyorum. Acaba gerçekten ben insanlardan haz etmiyor muyum? Ama ben kendim için böyle bir insan olduğumu hiç düşünmüyorum. Sadece insanların yaptıkları o kötü davranışları gördüğümde insanlardan otomatikman uzaklaşıyorum. Ama mesela karşıma böyle gerçekten iyi hareketleri olan, iyi karakterli bir insan çıksa ona neden öyle davranayım ki ortada hiçbir sebep yokken. Bu yüzden mesela okula gittiğimde böyle sürekli suratım asık, hiç mutlu değilim. Yani evet okulu seviyorum ama o okuldaki ortam beni o kadar rahatsız ediyor ki. Belki de ben öyle olan insanlarla tanışmamışımdır. Bu yüzdendir. Bunu gerçekten bilmiyorum.
Böyle. Benim okul konumu geçelim şimdi. Birazcık şuradan konuşacağım. Şimdi ben bu sorunun genel bir sorun olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar çok insan var ki böyle yalnız olduğunu ya da özgüvensiz olduğu için insanlarla tanışamadığını düşünen ya da işte arkadaş bulamadığını ve sorunun kendinde olduğunu düşünen çok fazla insan var. Belki de bir tanesi sensin ve şu an bu videoyu izliyorsun. Bazen sorun gerçekten sende olmayabilir. Çünkü bazen gerçekten sen o ortamlara giriyorsundur ve o ortamlarda gördüğün insanların davranışları seni rahatsız ediyordur. Yani bu her şey olabilir. Ya o ortamdaki bir insanın sana kullandığı bir kelimeden tut, atıyorum bir düşünceli bir hareketten bahsedeceğim size. Mesela dışarı çıkacaklar, bir şey yapacaklar ama seni çağırmıyorlar. Yani bekliyorsun ama davet edilmek bekliyorsun. Sonuçta o ortamda sen de varsın ve seni çağırmıyorlar. Ve doğal olarak sen o ortamda kendini dışlanmış hissediyorsun. Kötü hissediyorsun. Ya acaba hani bana değer vermiyorlar mı? Beni sevmiyorlar mı? Psikolojisine giriyorsun. Ve doğal olarak sen de o ortamdan uzaklaşıyorsun. Bir süre sonra kendini arkadaş bulamamakla, özgüvensizlikle gibi birçok şeyle suçluyorsun. Ama bence buradaki sorunumuz ne biliyor musunuz? Gerçekten bazı insanları sevemiyoruz. Çünkü o bazı davranışlar gerçekten çok rahatsız edici. Bu insanları çok inceleyip sık dokumak değil. Bir insan hani kendini bilir ya, kendini de sever insan tabii doğası gereği ve karşısına çıkan insanların da kendi kadar değerli olmasını ister. Ya şunu düşünün. Siz hiç kötü giyinip dışarıya çıkmak ister misiniz? Gerçekten hiç saçınız başınız dağınık, böyle tel tel olmuş havalara uçuşuyor. Yataktan kalktığınız gibi okula gidiyorsunuz falan, böyle düşünün. Böyle olmak ister misiniz? Tabii ki de istemezsiniz. Ve sizin arkadaşınız da sizin bir kıyafetiniz gibi. Yani gerçekten bu hani bir atasözü var ya, hayır, arkadaşınız söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Üzüm üzüme baka baka kararınla alaka. O kadar doğru bir atasözü ki yani arkadaşının kişiliği senin de kişiliğine yansıtıyor ve hani mesela bu objeleştirmiyorum asla ama nasıl güzel giyinmeye önem veriyorsam yanımda taşıdığım, yani yanımda taşıdığım derken benimle arkadaş olan insanın da iyi karakterde, iyi konuşan, gerçekten mantıklı, iyi bir insan olmasını isterim açıkçası. Çünkü neden böyle rastgele bir insanla arkadaş olayım ki? Ya bana bir şeyler katmasını isterim. Sonuçta bir şekilde hani ne kadar ya arkadaşlık, çıkar ilişkisi gözetmek falan olaylara hani böyle bakmayı doğru bulmasak da böyle dışarıya karşı hani ya kanka hani o zaten çıkar ilişkisiydi boş ver deriz ya hani. Her ne kadar böyle konuşsak da arkadaşlıklar aslında birer çıkar ilişkisidir. Çünkü birbirimize bir şeyler katarız ya da en kötüsü, böyle maddi bir çıkardan bahsetmiyorum. Manevi bir çıkar da olabilir. Bundan bahsediyorum tamamen. Mesela ben çok kötü bir anımda Arkadaşımın bana destek olmasını isterim. Ve muhtemelen arkadaşım da kötü anında ona destek olmamı ister. O bana destek olur, ben ona destek olurum. Burada böyle bir çıkar vardır ama iki tarafı da kötü anlamda etkileyecek hiçbir şey yoktur. Bu şekilde bir çıkardan bahsediyorum. Bugün sorunun insan sevmemek mi gerçekten çevremizde, yani şu an karşılaştığımız bu üniversite olur, lise olur, başka bir iş ortamı olur, hiç önemli değil. İnsanların sevilmeyi hak etmemesi mi? Bunu gerçekten anlamıyorum. Bunun cevabının ne olduğunu ben de bilmiyorum. Öyle sadece açıp böyle kamerayı birazcık konuşmak istedim. Böyle bir iç dökmeyi de, sohbette. Yani belki ben de kendinizi bulursunuz, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar.